Evet arkadaşlar, geldiğimiz dağı gösteriyorum. Ha, Selim de geldi. <laughs>
Ya bir vaziyette.
Arkaya baksana Mehmet.
Şu kardan Selim yuvarlandı arkadaşlar. Şu karlı dağlardan yuvarlandı.
Böyle oldu.
Gel bakayım, dur yakından göster bakayım bir. Görünüyor ki ışık güneşlerinde.
Yeter oğlum yeter.
<laughs>
<laughs> Oğlum bir karnım acıktı.
Oğlum var ya, manyak bu dağdan nasıl indik lan biz?
Ya oğlum oradan harbiden o kar, o kardan indik ya.
Şu dağdan indik.
Var mı böyle bir şey ya?
Vay yavrum vay Selim. Şimdi Laz Ahmet var karşımda.
Ya biz bir yerde bir hata yaptık ama.
Nasıl?
Sis geldi.
Bir yerden,
Sise bakın arkadaşlar. Şu aşağısı sis.
bir yerden yanlış indik ama.
Değil mi? Uzadı gibi biraz.
Sis anında geliyor.
Uzun bu kadar kar olmamış.
Kardeş çeksene biraz beni.
La bir dur la bir dur.
Açıkla açıkla biraz. Çekiyor çekiyor.
İşte bu da Kara Mehmet.
Falan çek.
Bu bembeyaz kardan bu Kara Mehmet indi.
Topaçta yuvarlandı.
He. He. İşte bu da gideceğimiz yer.
Sisi göster.
Bu gideceğimiz yer.
Sis nasıl geliyor? Dağa bak, yukarı dağlar çek ki belli olsun bak sis nerede.
Bak bizim dere gözüküyor, görüyor musun? Üstünde kar var.
Vay. Oğlum bu dereyi çok mu aradınız siz ya? Çok mu aradınız siz bu dereyi?
Buyurun Mehmet Bey. Kara Mehmet.
Kapattım mı?
Dur dur.